Ya emniyet kemeri takmamışlar. Evet, ölmüş.
Yürü yürü, memurlara ayıp oluyor ya.
İyi geceler.
Teşekkürler.
İyi nöbetler.
Sağ olun.
Selam.
İyi alıştınız. Halil burada, siz orada. Biraz fazla olmuyor mu? Gidince de gelmiyorsunuz. Gece yarılarına kadar bekletiyorsunuz insanı.
Yatsaydın niye bekledin ki?
Ne diyor komiser merak ettim.
Ne diyecek, arıyorlar işte.
Bana bak. Yoksa komiser bahane miydi ha? O da gelecek diye yalan mı söylediniz?
Ne yalan söyleyeceğiz ya? Sanki komiser gelmese Halil'e gidemeyeceğiz.
Gitmeseniz daha iyi olur. Şimdilik.
Ben yatıyorum, iyi geceler.
Menekşe. Yarın dükkana bakmaya ben de geleceğim ona göre.
İyi gel.
İyi geceler.
Sana da.
Kapıyı bacayı kapat. İçeride şilte var. Yatarsın. Sabah erken kalk, yap temizliği.
Tamam abi. Gözün arkada kalmasın.
Hı hı.
Mustafa Genç, baba adı Ahmet, anne adı Nedime.
Üç kişinin katil zanlısı olarak aranan birinin böyle bir kazada cesedi teşhis edilemeyecek şekilde ölmesi ilginç.
Arabanın kime ait olduğu belirlendi mi?
Evet, ailesi geliyor.
Onların doku örneklerine ihtiyacımız var.
Ha, o gelinlikteki kanla cesetlerin dokularını da karşılaştıralım.
Hı hı.
Ölenlerden birinin aradığım adam olduğuna inanmıyorum.
Raporu en kısa zamanda gönderirim.
Bekliyorum. İyi günler.
İyi çalışmalar.
Kaza yapan arabadan Mustafa'nın paltosu dışarı fırlıyor. Cesetler yanıp tanınmaz hale geliyor. Hiç inandırıcı değil. Hatta aptalca. Çevreyi iyi araştırın. Bir görgü tanığı olabilir.
Ekipler bölgede çalışıyor amirim.
Şu arabanın sahibinin ailesiyle de bir görüşelim bakalım. Mustafa ile nasıl bir bağları var öğrenelim bir.
Baş üstüne.
Hakkı! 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 Sana söylüyorum, gelsene. Gel hadi, kahvaltı hazırladım. İki lokma bir şey ye de öyle devam edersin.
Zahmet etmişsin ya.
Hadi otur.
Nerelisin sen?
Nerede ekmek bulursam oralıyım.
Evin falan yok mu? Ailen, çocukların.
Yok. Vardı bir zamanlar. Hepsi birden gitti. Bir kazada kaybettim.
Başın sağ olsun.
Dostlar sağ olsun. Sen? Nerede oturuyorsun?
Yolun aşağısında. Bir kızım var benim, küçük. Başka da kimsem yok hayatta. O olmasa ben de çoktan çekip gitmiştim.